Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. En sonki dersimizde dünya malının meşru surette, yani şeriata uygun olan şekilde kazanılıp harcanmasının faydasını, kötüye kullanmanın ise sahibini helak edeceği hadis-i şeriflerden bir tanesiydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu dünya malı yeşil taze bir tatlıdır. Kim onu hakkıyla isabet ederse, İslam ölçülerinde onu kullanırsa onun için mübarek ve hayırlı olur. Fakat Allahu Teala ve Resulünün malından nefsinin istediği kadarına nice dalanlar vardır ki kıyamet günü onun için yalnız bir ateş vardır. Yani dünya malı İslam'a göre kullanılmadığı için çoğu insanlar cehennemlik olmuştur. Onun için cebimizde bulunan ücretlerimiz, harçlıklarımız veya büyüdüğümüz zaman kazançlarımız olsun, bunları Allah'ın ve Resulullah'ın razı olduğu yerlere harcamamız lazım. Hani şu boykot edilen boykot listesi var ya, buraya çok dikkat edilmesi gereken bir husus da bu. Allah'ın düşmanının malını, mülkünü almamamız lazım. Gene Ebu Hureyre'den rivayetle insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki o devirde kişi ele geçirdiği malı helalden mi haramdan mı kazandığına hiç aldırmayacak buyuruyor. Yani elimizin emeğini yemek böyle bir şey arkadaşlar. Allah herkese, buradaki talebe kardeşlerimize hakkıyla elinin emeğini yemeyi nasip eylesin.
Amin.
Amin. Alnının terini kazanıp onu ailesine ekmek olarak götürmeyi nasip eylesin.
Amin.
Amin. Kişinin yediği şeylerin en temizinin kendi kazancı olduğunu açıklayan hadis-i şerifler. Arkadaşlar, gıdaların hepsi helal midir? Helaldir. Fakat bu helal olan gıdaların içerisinden en temiz, en güzel, en insana faydası olan gıda kendi kazanıp, kendi kazancıyla alıp tükettiği gıdadır. Bununla ilgili Mikdam radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiçbir kimse kendi elinin çalışmasından kazandığı yemeği yemekten daha hayırlı bir yemek asla yememiştir. En hayırlı yiyecek kendin kazanıp yediğin nimettir. Allah'ın peygamberi Davut aleyhisselam da kendi elinin emeğinden yerdi. Hazreti Davut aleyhisselam da biliyorsunuz kendisi çalışır, üretmiş olduğu şeyleri satar. O satmanın karşılığında aldığı gıdalarla evinin geçimini sağlardı. Vay ben peygamberim, ne de olsa Allah bana gökten rızık yağdırır. Ben mucize gösteririm, keramet gösteririm, bu ortalıkta uçarım, kaçarım, alırım, getiririm, dünya bana helal ne de olsa. Böyle bir lüks yok. Allah'ın peygamberi bile olsa o ne yapıyordu? Helalinden kendisi yemesi için helalinden kazanıyor ve onu harcıyordu. Bu da bizlere çok büyük bir ibret olsun arkadaşlar.
Hazreti Ayşe'den rivayetten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz sizin yediğinizin en pak ve helali kendi meşru olan kazancınızdan olandır. Şüphesiz sizin çocuklarınızın da kazancınızdandır. Şüphesiz sizin çocuklarınız da kazancınızdandır. Bununla birlikte çocuklarınızın kazancından yemek de kendi kazancınızdan yemek gibidir. Neymiş bu? İnne atyebe ma ekeltum min kesbikum ve inne evlâdekum min kesbikum. Yani ne demek? İsterse evladınız çalışsın, size getirsin, babacığım buyur bunu ye desin. İsterse de kendi gitsin çalışsın, bu mal helaldir. Ben buradan şöyle bir şey aklıma geldi. Bunu söylemek istiyorum. Bu tabii benim görüşüm. Alimlerimiz ne der o konuda bilmem. Kitaplara bakmak lazım. Ve inne ne dedi? Ve inne evlâdekum min kesbikum. Evlatlarınız da sizin kazancınızdandır. Yani evlatlarınız da sizin sebebinizle dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla evlatlarımızı güzel yetiştirelim. Evlatlarımızı İslam'a uygun yetiştirelim. Nasıl ki şüphesiz helal olan şeylerden en pak ve helali kişinin kendi kazancı ise, evladını da güzel yetiştiren bir müminin kazancı ahirette çok büyük olacak. Onun için sizler de büyüdüğünüz zaman evladı iyalinizi Allah yolunda, Resulullah yolunda ilim talebesi olarak yetiştirin ki en güzel kazanç evlat kazancıdır. Evladını güzel kazanan baba ahireti çok güzel ve rahat kazanır. Ama evladının nerede olduğu o babayı ilgilendirmeyen bir baba ise bu çocuk hiçbir şekilde bir şey, bu baba hiçbir şekilde bir şey kazanamaz. Bizim üzerimize düşen görev neymiş talebe kardeşlerim? Annelerimiz babalarımıza layık, razı oldukları bir şekilde medrese ilmine devam etmek. Her ilimde bu böyledir. Tıp okuyorsan gene aynı şekilde, kimya okuyorsan gene aynı şekilde, işte fıkıh, fetva okuyorsan gene aynı şekilde, Kur'an ilmi okuyorsan gene aynı şekilde. Sen annene babana layık, Resulullah'ın, Allah'ın razı olmuş olduğu bir şekilde eğer bir genç delikanlı olursan, aileni de memnun edersen, Allah'ın izniyle babanız sizi kazanmış olur. Kapat yavrucuğum. Babanız sizi kazanmış olur. Yani ahirette babanızın kazanmış olduğu siz ne güzel İslam'a hizmet ederek onun cennete gitmesine sebep olursunuz kardeşlerim. Dolayısıyla çocuklarınızın kazancından yemek de kendi kazancınızdan yemek gibidir. Helali hoş olsun yiyebilirsiniz. Bir evlat çalışıp götürüp babasına yedirebilir.
Ondan sonra aramızda düşünen varsa çalışmayı götürsün babasına. Eğer babasının ihtiyacı yoksa medreseye getirsin. Medresede yenir. Burada her türlü yenir. Burada bak ne diyor işte çilek reçeli şu bu bir şey istiyor herkes. Götürün zeytin bu.
Yardım ederim hocam ben çalışırsam.
Çalışırsanız getirin medreseye yardımcı olun. Medrese Mevla'nın sevmiş olduğu, razı olduğu bir mekan.
Aylık 300 lira getir.
Peki Ebu Bürde İbni Niyar'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kazancın en üstünü İslam'a uygun bir alışveriş ve kişinin eliyle yaptığı işten elde edilendir. Hazin tefsirinde zikredildiğine göre ayet-i celilede geçen infak emrinden maksadın ne olduğu hakkında ihtilaf edilmiştir. Bu ayet-i celile Bakara suresi 267. ayet-i celile. Burada Allah Celle Celaluhu infak edilmesini emretmiş ama ne hakkında infak edileceğinde ihtilaf edilmiştir. Bazıları emir vücub için olduğundan bundan lafız olan zekat kastedilmiştir demişlerdir. Bazıları da nafile sadakalar burada kastedilmiştir demişlerdir. Bazıları da bu farz ve nafilenin hepsini içine alan bir görüştür demişlerdir. Dolayısıyla en doğrusunu Allah bilir. Allahu a'lem. Peki burada eğer kastımız zekat olsaydı burada tabii ki bazı meseleler ortaya çıkacaktı. Bu ayetin görünüşü insanın kazandığı her malda zekatın vacip olduğuna delalet etmektedir. Yani düşünün, şimdi siz burada şurayı temizleyin size 500 lira vereceğiz denildi. Siz de burayı temizlediniz, 500 lirayı aldınız. Almış olduğunuz her kazancınızda mutlaka zekat vermeniz gerekecekti. O halde buna altın, gümüş, hayvan ve ticaret eşyalarının zekatı da dahil olacaktı. Çünkü bunlar hepsi kulun kazandığı şeylerdi. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah satış için hazırladığımız eşyadan zekat vermemizi bize emrederdi buyurmuştur. Yani bir şey alacaksak, bir şey satacaksak bunlardan ufak tefek miktarda sadaka vermek, zekat vermek çok güzel bir şeydir. Cumhur fukaha yani fıkıh alimlerimizin çoğusu buradan ticaret mallarının hepsinde zekatın vacip olduğunu anlamışlardır. Ticaret malı dediğimiz nedir arkadaşlar? İşte bu adam tüccar, bakkalcılık yapıyor, toptan alıyor satıyor, araba alıyor satıyor, fark etmez. Bunların toptan alıp sattığı, araba olarak alıp sattığı, her ne olursa olsun alıp sattığı şeylerden zekat vermesi en evla olanıdır, en uygun olanıdır. Ayette geçen sizin için yerden çıkardıklarımızdan da verin ifadesinin görünüşü, insan oğlunun diktiği şeylerden yerden çıkanların hepsine zekatın vacip olduğuna delalet etmektedir. Cumhur ulema bu umuma taksis ederek genel manayı özelleştirerek hurma ve üzümde azık sayılabilen ve stok edilebilen hububatta Zekatı vacip kıldılarsa da Ebu Hanife bu ayeti celiledeki emri vücub için kabul ederek meyveler, baklagiller, karpuz, kabak gibi sebzeler ve yerden çıkanlardan insanların istifade ettiği her şeyde bir sene durabildiği ve nisabı şart koşmaksızın zekatı vacip kılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla eğer sen ticaretle uğraşıyor isen, ticaret insanı isen ve biriktirdiğin malları ticaret için satıyor isen, yani kendi ailenin faydalanması için değil de ticaretle uğraşıyor isen, yani halde çalışıyor isen veyahut da manavda, manavcıda çalışıyor isen ve senin malların, mülklerin ise bunlardan zekat vermen gerektiğini söylüyorlar. Üçüncü bir mana var kardeşlerim. Yağmur, ırmak ve gözelerin sularıyla elde edilen mahsullerde öşür, yani onda bir. Deveye taşıtarak veya kuyudan çekerek elde edilen suların mahsulatında ise öşürün yarısı, yani 20'de 1 olarak verilmesi vaciptir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem semanın ve pınarların suladığı yahut aseri olan sulamaksızın kendi ince damarlarıyla su emip yetişmiş olan yer mahsullerinde de uşur, yani onda bir zekat vergisi. Su ile kuyulardan kova veyahut da dolapla sulananlarda ise 20'de bir zekat verilmesi vardır denilmiştir. Şşş, insan ol. Toparlan. Dolayısıyla insanlar yeryüzünde ekip biçtiklerine dikkat etmesi gerekir. Bunları ticaret maksadıyla yapıyorlar ise bunlardan kesinlikle onda bir öşür verilir. Şayet bunlar özel taşıma sularıyla sulanıyor ise o zaman 20'de 1. İmam-ı Azam'a göre yerden çıkan yeşilliklerin hepsinde öşür lazımdır. Az ve çok olması arasında fark yoktur. Çünkü azdan az, çoktan da çok alınır. Ayetten geçen sadaka vermek nafile olarak tefsir edenlerden Enes İbni Malik şu hadisi delil almıştır. Yani yukarıda zikredildiği şeyler kesinlikle ayetteki mananın eğer zekat olacağına hükmedersek böyle olur. Ama ayette zikredilen şeyler nafile sadaka olarak zikredilirse Enes İbni Malik'ten şöyle bir hadis-i şerif var. Bir Müslüman bir ağaç diker de o mahsulünden bir insan yahut bir hayvan yerse muhakkak o yenilen şey ağacı diken kimse için ancak bir sadaka olur. Şşş.
Yani diken kişi o diktiği şeylerden yiyen kişiler sebebiyle sadaka sevabına nail olur. Sadaka sevabına nail olmak ise zekat değildir. Zekat ayrı bir şeydir, sadaka ayrı bir şeydir. Evet, burayı dinleyelim. Çık canım, sen yukarı çık, hadi bakalım. Çık. Aynı ayette geçen tayyip kelimesinden maksat güzel, kabul olunmuş ve helal olan manasındadır. Haram olan maldan vermek kişiye menfaat vermez. Nitekim bir kul haram mal kazanarak onu infak etmesi için onun için mübarek ve makbul olmaz. Bazen arkadaşlar bize de bu soru soruluyor. Hocam biz işte depozito parası alıyoruz. İşte ne bileyim banka bize bir para veriyor. Banka bize belli bir ücret para veriyor. Eğer bir bankayı değiştirip öbürkü bankaya taşınırsak o banka bize para veriyor. Veya faizden geliyor para. Bu paraları alıp kendimiz yemesek de insanlara sadaka olarak versek bu caiz olur mu? Hayır, caiz olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Bak. La yektesibu abdun malen haramen feyunfika minhu feyubarake lehu fihi. Yani bir kulun haram mal kazanarak onu infak etmesi, sadaka vermesi onun için mübarek olmaz. Bazen biz marufa çıktığımızda insanlara soruyoruz. Niçin bu iddiayı oynuyorsunuz? Niçin bu kumarı oynuyorsunuz? Hocam diyor dua et de çıksın. Niye çıksın? Çıksın ki Kur'an kurslarına vereyim, dağıtayım. Hayır kardeşim. Haram olan malı kazanıp da getirip Kur'an kursuna vermek caiz olmaz. Yani bir kul kesinlikle helal olan şeylerden sadaka vermesi gerekir. O haram malı tasadduk etmesi ondan kabul olunmaz. Onu arkaya yani öldükten sonraya bırakması ancak onu cehenneme götüren azığı olur. Zira Allah kötüyü kötü ile mahveder. Şşş, dön bu tarafa. Gel kardeşim, dön şu tarafa. Kötüyü Allah kötülükle mahveder. Yani bir insan kötü olacaksa, kötü yaşayacaksa ona kötülük açılır. O kişi de o kötülükten istifade eder ve kötü olarak kalır. Haram olan ve pis bir malla kişinin günahları silinmez arkadaşlar. Adamın günahının silinmesi için helal olan şeylerden sadaka verip haram olan şeylerden de uzaklaşması lazım. Fakat kötüyü güzellen yok eder ve giderir. Diyelim ki kötü bir insan günah işlemiş, kötülük yapmış, eksikliği var. O zaman bu insanın sadaka olarak vermesi, öşür olarak vermesi, zekat olarak vermesi, hayır hasenat ve teberruda bulunması o kişinin yapmış olduğu günahlara kefaret olur biiznillah. Gene başka bir hadiste malının zekatını ödediğin zaman muhakkak o malda üzerinde olan hakkı ödemiş oldun.
Her kim ki haram mal toplar kazanır da sonra onu sadaka verirse o adam bundan ecir ve sevap almaz. O malın yükü o adamın üzerinedir. Hem onun hammallığını taşıyacaksın o malın, hem de bundan sevap kazanmayacaksın. İşte dolayısıyla biz ümmeti Müslüman olarak, ehli sünnet vel cemaat olarak tesadduk edeceğimiz şeylerin helalinden tesadduk etmemiz gerekecek. Haram olan şeylerden asla sadaka verilmez arkadaşlar. Bir tane daha hadis-i şerif okuyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Sabrınızı rica ediyorum. Bir tane daha hadis-i şerif okuyorum. Burayı dinleyelim. Odaklanalım. Kitabımızda çok güzel bilgiler bulunuyor. Bunları öğrenip ailelerimize de ulaştıracağız. Onun için güzel dinleyelim. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim ki helal bir maldan veya helal bir ticaretten veya mirastan hac yaparsa Arafat'tan günahları bağışlanmadan çıkmaz. Helalden kazanıp da onunla ibadet yaparsa o ibadeti mutlaka kabul olur. Onun ibadeti kabul olur. Allah Teala Hazretleri günahlarını mahveder. Bir kimse haram mal ile hacca giderse, lebbeyk Allahümme lebbeyk dese,
Ahmet hocam,
lebbeyk Allahümme lebbeyk dese,
ders bittiyse hocam çocuklar aşağıda mı yapacak?
lebbeyk Allahümme lebbeyk dese ona lebbeyk ve la sa'deyk, itaatini ve saygını kabul etmedim, mesut da olmayasın der.
Tamam hocam, ders aşağıda yapılacakmış.
Sonra da hac defteri dürülür ve o kişinin yüzüne çarpılır arkadaşlar. Haram malın kazanılması kişiye asla fayda vermez. Helalden istifade etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.